Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugünkü videomuzda Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar, Rico'yla biraz oyun oynadıktan sonra başka karakterlere yöneleceğiz. Bibi açmak için şu yeni gelen karakterleri toplayacağız. O yüzden de görev yapacağız. Direkt öldürelim. Kullanmayayım. Kullanmayayım şimdi, kullanmayayım. Çok kötü. O zaman ben nereye gideyim? Bir Sandy ile girelim.
For the win.
Ben de şeyle karışmadım. Bir dakika. Nerede? Bu bir yere. Tamam, çok güzel. Uçlu şekilde. Tamam. Çok iyi. Tam artı yükü var. Şimdi onlar benden kaçması lazım. Birkaçını. Üç yıldızı canlarının yarısından fazlasını götürüyoruz. Özellik bastı. Hiç gitmez.
Did I do something?
Geç geç. Geç. Ben öyle
Oh, chill.
Tamam. Arkadaşlar, yoruma görev yazıp ben de o görevleri yapabilirim yazarsanız. Yazarsanız yapamazsam eğer o görevleri bir şey yazın yani. Challenge gibi bir şey olsun. Tam bir dakika. Oo. Adam uzaktan fazla vurdu ya. Şimdi bana gelecektir lan.
Whatever. So cool. Yeah.
Tamam.
Whoa, chill.
Adama vurdum. Bir vuruş can. Kaçamadı. Tamam. Rosa'yla şöyle bir de girmem istemiyorum.
So cool. Yeah.
Ya da girsem ne olacak? Girmesem ne olacak? Bu ekranı biliyoruz zaten. Tamam. Tamam. Hasar ver görevini yapmışız. 49.260 hasar vermişiz. Şuradaki krediyi almak için görev yapacağız. Biz o zaman sıcak bölgede baz oynayalım. Yükseltelim de. Tamam. Krediler yetmeyecek biliyorum. O yüzden elmaslarımı harcayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, yoruma bazı yazanların yorumuna kalp bırakacağım. Gel sen bana. Tamam. Diğer bazı bana atılacaktır. Ya da saldıracaktır. Evet, internet çekmiyor sana. Çok iyi, tamam şimdi. 81 canla kurtulduk. Tam çok güzel. Çok güzel. Çok güzel bir kurtulduk. Çok kolay bir şekilde kurtulduk. Tam ölecektik. Şu El Primo'yu ben bir öldürdüm. Öldürdü beni. Tamam. Sorun yok şu an. Kazanıyor zaten. Ve kazandık ilk maçımızı.
Blow my own whistle, but I'm awesome.
15.000. Tamam, güzel.
Another day, another life saved. Don't mess with the whistle.
Şimdi bu aha kutu var. Şimdi şuraya şöyle biraz şimdi ondan sonra
Stupid First aid Fury!
tamam. Okulu savunarım burayı şimdi. Ya sen savun. Tamam, zaten savunmaya yeter. Atılacak. Atın.
Tamam, öldü öldü. Tamam, Stu da öldü.
Certified lifesaver.
Güzel güzel. Şuraya tam bir şey var mı? Tamam, böyle böyle. Çok komik ya.
First aid fury.
Chester. Tamam, Chester'ı hemen öldürdüm. Chester de fena iyi bir karakter de. Yeter ya bu zehir ne? Önce zehrinden de çok güçlü ya falan da. Ya duvar arkası donduracaktım, yapamadım. Tamam.
Only a fool messes with my pool.
Ölmüş galiba. Evet. Direkt bir sadece Chester'la bunu iyi savunur. Ya, ama çok da değil. Çok da iyi savunmaz. Hayır. Ya şu Chester'ın ultileri çok güçlü. Hayır.
Professional here.
Dondur dondur. Tamam, 19. O zaman biz
Lifesaver.
bir tane de şu haritada oynayalım. Onu da burada en güzel gidecek karakter şey gidebilir. Gray gidebilir. Bonnie gidebilir. Edgar. O zaman bir Stu da iyi gider. Duvar olarak ortaya varabiliriz. Kaçmak için avantajlı bir karakter Stu'da. Tamam. Edgar oradan geçsin. Kim bu? Nita. Tamam. Kimse yolcu da. Şimdi giresin. Daha iyi demiştim. Daha karşıma çıktın yaşa. Edgar 10 saniye böyle, 10 saniye. Gitme gitme. Edgar da cesaret varmış. Son oyunumuzu ise Bonnie ile kapatalım.
Chester bir de. Tamam, Chester'la bir. Şuradan bir. Vur vur vur. Madem aldık yükü güzel. Yükü güzeldi. Normal şuradan bir yerden gelecek galiba.
So I'm a joke to you?
Sen nereden çıktın sen? Ben sana şey kalkışıyorum. İlk kapışanlara saldırısını.
Oh, so I'm a joke to you?
Bir ortamı görürsen. Tamam. Tamam tamam, bir dakika. Şimdi şurada ne vardı? Atma şimdi, atma. Tamam, ben şurada bir bekleyeyim. Aa, kaçmak amacıyla attım. Takım arkadaşım gelsin. Bunlar bisikleti almadım. Tam oradan ben buldum. Canım kalmadı. Ben bir dönüşüm.
Doing it for the lulz.
Tak. Galiba öldüm. Ama galiba bilmem. Tamam. Kaçmak için bir ulti. Kaçmak için dedim ama çok güzel hasar verdik. Al onu, al. Tamam. Sen kaç, sen kaç. Şimdilik kaç. Yenebilir. Mr. P'nin kaç beklemesi lazım. Tamam. Ultimi doldurmam lazım. Sadece ulti. Chester'ın dibine girme. Bana vurdu, tamam, bana vurdu. Bana vursun. Sana şu anlık vurmaması lazım. Ve yendik. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.